Merhabalar arkadaşlar. Veri Ambarı Modelleme ve Elementleri başlıklı bir sunum yapacağım bugün. Sunum dahilinde veri ambarı tasarımına bir genel bakış yaptıktan sonra veri ambarı modellemede yaklaşımlar, boyutsal modelleme, boyutsal modellemeyi oluşturan dimensional tabloların tasarımı, fact tabloların tasarımı ve schema çeşitlerinden bahsedeceğim. Evet, sunuma bir soruyla başlamak istedim. Verilerimizi neden modellememiz gerekiyor? Evet. İnsan var olduğundan bu yana ihtiyaçlarıyla var olduğu varsayımından hareketle aslında çevremizde gördüğümüz her fiziki yapının insanların bir ihtiyacının çoklaması olduğunu görüyoruz. Bunlara şu an konuştuğum mikrofon, oturduğum apartman dairesi, yarın gideceğim market veya hobilerimi uygulamak için bulduğum, satın aldığım bir materyal benim ihtiyaçlarım ya da başkalarının ihtiyaçları üzerinden doğmuştur. Bir binayı ya da mekanı, bina ya da mekan yapan birçok materyal olduğu gibi bunun şekillenmesine yardımcı olan planlar, ihtiyaçlar, algılar veya yaklaşımlar vardır. İnsana ait olan her şeyde olduğu gibi iş süreçlerinde karar alınmasını sağlayan verilerde de bu planlar, ihtiyaçlar ve yaklaşımların olması kaçınılmaz. Sunumun konusu olan veri ambarlarına girişi bu şekilde algılamak ve incelemek istedim. Bir konuya ait verilere sahip olduğumuzu düşünelim. Bunların bir kısmının tam, bir kısmının eksik veyahut her şeyin form olarak mükemmel olduğu bir veri bütününü düşünelim. Verilerin bizi bir yere yönlendirmesini, bir anlam ifade etmesini istiyorsak, bunu modellememiz gerektiğini çok önceden fark etmişiz. Her şeyden önce bu model bizim için ne ifade etmeli? Bunlardan bahsedelim. Veri modelleri bir kuruluştaki iş süreçlerindeki karmaşıklığı temsil eder. Yani önemli iş kurallarını ve kavramlarını belgeleyerek bu kurumdaki terminolojiyi standartlaştırmamıza yardımcı olur. İş süreçleri hakkındaki bulanıklığı ve belirsizlikleri ortaya çıkarmak için bizlere yol gösterirler ve yardımcı olurlar. Ayrıca diğer paydaşlarla iletişim kurmak için veri modellerini kullanabiliriz. Başta da verdiğim örnekler gibi plan olmadan bir ev ya da köprü inşa edemiyoruz.
Verilerimizi modellemeye karar verdik ve neden yapmamız gerektiğini anladıktan sonra nasıl bir yapı içerisinde tutmamız gerekiyor diye sorduğumuzda da bu sorunun cevaplarından biri olan veri ambarı yapısı karşımıza çıkıyor. Peki, veri ambarı nedir? Veri ambarı, ilişkisel veri kaynakları üzerinden verilerin sorgulandığı, analizlerin yapıldığı ve sonuçların alındığı bir yapıdır. Çıkış noktası, veri tabanı yapısı gibi bütün verilerin bulunduğu yapılardan daha hızlı, performanslı bir şekilde sonuç elde etmektir. Veri ambarları birçok sektörde operasyonel ve bilgi süreçlerinde kullanılan bir sistemdir. Veri tabanına göre daha hızlı çalışan ve amaca yönelik verileri saklayan bir veri tabanı versiyonu olarak düşünebiliriz. Günümüzdeki işletmecilik, rekabet, hızlı karar alma, geleceği okuma, çıkarımlar yapma gibi konular söz konusu olduğunda veri ambarları söz konusu işletmelere stratejilerini belirlemede işe yarar enstrümanlar sağlar. Veri ambarlarının bize yardımcı olduğu noktalar, karar destek sistemleri, operasyonel sistemlerden gelen verilerin temizlenme, dönüştürme ve saklanması işlemlerinin yapılması ve öngörüsel analiz. Başta da belirttiğim gibi örnek olarak bir binayı inşa ederken bu inşa için gerekli olan bir planı ve içinde yaşayacağımız mekana dair bir mekan algısı olması gerektiğini belirtmiştim. Veri ambarı kavramı ortaya atıldığından bu yana modellemeye dair çeşitli yaklaşımlar ortaya çıkmış. Bu yaklaşımlardan birkaç tanesini belirtmek istiyorum. Bu yaklaşımlardan ilki Inmon yaklaşımı. Bir diğeri Kimball yaklaşımı ve ek olarak Data Vault yaklaşımını inceleyelim. Bill Inmon tarafından ortaya atılan bu yaklaşım, kurumsal veri modeli ile başlar. Bu model işletmenin faaliyet gösterdiği ve müşteri, ürün, satıcı gibi önem verdiği temel varlıkları tanımlar. Bu modelden her kilit nokta için ayrıntılı bir model oluşturulur. Örneğin bir müşterinin mevzu bahis kuruluşla ilgili tüm ayrıntılarını içeren bir mantıksal model oluşturulacaktır. Müşteri adı altında on tane farklı nitelik olabilir. Bu noktada key'ler, nitelikler, ilişkiler dahil tüm detaylar ayrıntılı olarak mantıksal modelde ele alınacaktır.
Burada kilit ve diğer yaklaşımlarından ayıran nokta tablo yapısının normalleştirilmiş biçimde oluşturulmasıdır. Burada en az üç N F seviyesinde bir normalizasyon görüyoruz. Veri fazlalığından mümkün olduğunca kaçınılmakta. Bu, işletme kavramlarının net olarak tanımlanmasını sağlar ve veri güncelleme konusundaki aksaklıkları önler. Bir sonraki adım fiziksel modeli oluşturmaktır. Veri ambarının fiziksel uygulaması da normalleştirilmiştir. Inmon'un veri ambarı olarak adlandırdığı şey de kurumsal bilgi fabrikası olarak adlandırdığı şeydir. Kimball yaklaşımı. Kimball yaklaşımı, veri ambarının cevaplaması gereken temel iş süreçlerini ve temel iş sorunlarını tanımlamakla başlar. Kimball için her şey data mart'tır ve veri ambarından bahsettiği şey bu veri, e, data mart'ların birleşmesidir. Veri ambarı için temel veri kaynakları analiz edilir ve belgelenir. E T L yazılımı tüm farklı kaynaklardan veri getirmek ve hazırlama alanına yüklemek için kullanılır. Buradan veriler boyutsal bir modele yüklenir. İşte önemli bir fark. Kimball tarafından veri ambarı için önerilen model, yani boyutsal model, normalleştirilmemiştir. Boyutsal modellemenin temel kavramı Star Schema'dır. Star Schema'da genellikle birçok dimension'la çevrili bir fact tablosunu görürüz. Farklı raporlama gereksinimlerini karşılamak için Snowflake Schema'da oluşturulabilir. Bunu sunumun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Kimball yaklaşımında her şeyin data mart olarak ele alındığını söylemiştik. Data mart'lar belirli bir konu üzerinde dar yapılı, kısa süreli kullanımlı veri ambarlarının alt kümesi olarak düşünebiliriz. Data Vault. Kimball'ın Dimensional Model ve Inmon'un üç N F veri ambarına alternatif bir yaklaşımdır. Tablo yapısı olarak normalize bir yapıda ve boyutsal modellemeye de daha yatkın bir model ortaya çıkmış, yani biraz daha melez bir yapı. Data Vault'un ortaya koyduğu yararlardan birisi değişiklikler konusundadır. Yeni bir boyut veya nitelik ekleneceği zaman mevcut modelde bir şey değiştirmek gerekmiyor. Data Vault kavramında Hub, Link, Satellite yapılarını sıklıkla duyarız.
Bu modelleme tekniğinin en büyük dezavantajı diğer modelleme tekniklerine kıyasla daha fazla sayıda birleşme ve birleşme olması ve bunun performansa zarar verecek boyutta olması. Ayrıca bu tür karmaşık veri modeli veri erişim katmanı için uygun olmayabiliyor. Daha çok denetim, depolama ve tarihsel derinlik konularında Kimball ve Inmon yaklaşımlarına göre artıları bulunmakta. Bu üç modelleme yaklaşımından da yaklaşımının belirli aşamalarında kullanılan boyutsal modelleme yapısından bahsetmek gerekirse, daha biraz önce de e, Star Schema'dan bahsetmiştim. E, burada bir yıldız şemasını görüyoruz. Orta kısımda e, hesaplanabilir değerlerin olduğu bir fact, fact kısmı ve bu hesaplanabilir değerlerin niteliklerinin yer aldığı dimensionlar görüyoruz. Peki nedir bu fact ve dimension kısımları? İçerikleri nelerdir? Bunları inceleyelim. Fact kısımda hesaplanabilir değerler bulunmakta. Örnek vermek gerekirse satış miktarları, envanter hesapları. Bunları select cümleciği içerisinde sum, average, max ya da count gibi fonksiyonlarla hesaplayabiliriz. Dimension kısmında ise bu hesaplanabilir değerlerin tanımlayıcı bilgileri bulunmakta. Tarih, ürün, lokasyon bilgileri gibi. Bunları select cümleciğinde yazabildiğimiz gibi group by'da da belirtebiliriz. Sağ kısımda da bir örnek S Q L'de hangi kısımların fact olarak, hangi kısımların dimension olarak belirtilebileceğini gösterdim. Tabii bu yaklaşımların hangisinin bize uygun olduğunu, problemlerimizi çözeceğini, ihtiyacımızın ne olduğuna göre belirleyebiliriz. İhtiyacımız kurumsal bir raporlama mı, depolama ve performans odaklı mı, son kullanıcı odaklı raporlama mı, İş konularımızın boyutları mı? Bunlara göre bir yaklaşım belirlememiz gerekiyor. Eğer raporlama ihtiyacımız varsa Kimball yaklaşımı avantajlıdır. Boyutların büyümesi durumunun modellemeye etkisi ya da tarihsel derinlik gibi konularda Data Vault ya da Inmon avantajlıdır. Ya da kaynaklar belirlendikten sonra melez bir çözüm bize fayda sağlayabilir gibi ilerlememiz gerekmekte. Peki ihtiyaçlarımızı neye göre belirlemeliyiz? Bu konuda Kimball'ın önerdiği boyutsal modellemeyi ve Bus Matrix şemasını inceleyelim. Bir modelleme sürecinde gerekli olan konu ilk önce sorularımızı belirlemek. Nasıl ihtiyaçlarımız var? Bus Matrix süreçlerimizi yataya ve analiz etmek istediğimiz boyutları da dikeye yazdığımız matris yardımıyla analiz etmemizi ifade eder.
Burada gördüğünüz üzere business proseslerimizi yatay olarak Common Dimension altında da dimensionlarımızı, boyutlarımızı yazarak hangi kısımda hangi boyutu e, ihtiyacımız var, bu yapıyı oluşturmamızda bu matris bize yardımcı oluyor. Daha sonra bu sorulara cevap verecek datayı ve kaynağı belirleme ve bu soruların önceliğini saptama gibi bize modelleme sürecinde yardımcı olacak yollar izleyebiliriz. Diyelim ki veri, tam, veri tabanını, ambarını tasarladık. Fact tablolar, boyutlar hepsi tamam. Boyutlarımızı bir fact etrafında şekillendirirken olmasını ya da olacağını öngördüğümüz boyutlar olabilir. Bu boyutlar yeterli midir? Yapıya nasıl zengin, yapıyı nasıl zenginleştirebilirim sorusundan yola çıkarak göz önüne alınabilecek bazı boyut türleri vardır. Şimdi bunlardan bahsedelim. Slowly Changing Dimension. İsminden de anlaşılacağı gibi süreç içerisinde yavaşça değişen, yavaş değişen boyutları işaret eder. Slowly Changing Dimension'ı üç tane tip olarak inceliyoruz. Birincisi üzerine ezmek. Slowly Changing Dimension'larda eğer tarihsel bir derinlik tutmak istemediğimiz durumlarda direkt üzerine ezerek bu update işlemini gerçekleştirebiliriz. Ya da Type ikide boyut tablosuna yeni bir satır etki, ekleyerek gerçekleşen değişimi ekstra bir satırda boyut tablosunda gözlemleyebiliriz. Type üçte ise tarihsel bir derinlik ya da bir versiyon derinliği gözlemlemek istiyorsak ekstradan bir kolon ekleyerek burada önceki versiyonunun ne olduğunu ve şu anki versiyonun ne olduğunu gözlemleyebiliriz. Ayrıca buraya herhangi bir tarih kolonunda ya da bir flag kolonunda ekleyebilirdik. Confirm Dimension'lar. Burada ayrı iki tane fact tablosunun ortak olabilecek dimensionlarını, boyutlarını birleştirerek entegrasyonunun sağlanması ve yönetilmesinin kolaylaştırılmasını sağlamaya yarayan dimensionlar. Şekilde görüleceği üzere ayrı fact tablolarından alınan bilgiler her iki fact tablosu ile ilişkilendirilen uyumlu dimension nitelikleri kullanılarak tek bir raporda birleştirilebilir. Bunun Ne yararı vardır bize? Yönetilmesini kolaylaştırır. Görüldüğü üzere entegrasyonu sağlar ve bize geliştirme maliyetlerinden kurtarır. Ekstradan tablo oluşturma gerekliliğini ortadan kaldırıyor. Junk Dimension'lar bir fact tablosunda alabileceği farklı değer sayısı birkaçı geçmeyen birkaç kolon varsa bunları bir araya getirip tek bir boyut tablosu olarak organize edebiliriz. Şekilde görüleceği üzere Junk I D'den sonraki kolonların birden fazla birkaçı geçmeyen birkaç kolon vardır değer olarak. Ve bunları fact tablosunda Junk I D olarak ve ayrı bir şekilde junk boyutu olarak ayrı bir yapıda belirtebilirsek bunları I D üzerinden ilişkilendirebiliriz. Degenerate Dimension. Degenerate Dimension, Dimension özelliğini yitirmiş olan boyutlara verilen isim. Yani bu ne demek? Bir müşteri bir ürün aldığı zaman ortaya bir ya da bir sipariş verdiği zaman bir müşteri ortaya bir sipariş e, numarası doğuyor. Ve bu sipariş numarasının başka oluşturduğu bir nitelik yoksa, dimension bir dimension'ı dimension yapan özelliklerden yoksunsa, sadece order numarası tutuyorsa bunu ayrı bir dimension olarak göstermek yerine fact'te saklayabiliriz. Eğer bunu ayrı bir şekilde yapmamız gerekiyorsa sadece order number olarak tek bir kolonda tutabiliriz. Role Playing Dimension. Tarih boyutlarında, time dimension'larda olduğu gibi fact yapıda bulunan çeşitli tarih kolonlarının birden fazla olacak şekilde dimension'a başvurduğu dimension yapısıdır. Fact Internet Sales tablosunda gördüğünüz üzere Order Date Key, Due Key, Due Date Key, Ship Date Key gibi birçok tarih kolonunun Dim Date'deki Date Key kolonuna referans olarak başvurduğu dimension yapısını görmekteyiz. Inferred Dimensions geç gelen boyut yapılarında, yani late arriving dimension olarak da geçiyor. Dimension yapılarında dimension verileri sonradan, fact verileri ise önceden veri ambarı yapısına gelen dimensionlardan bahsediyoruz. Nasıl bir örnek gösterebiliriz bunda? Eğer bir ürünümüz Veri tabanına, veri ambarına, fact e, tablosuna I D olarak geliyorsa ve bunun gelen ürünün diğer özellikleri e, bir kağıt olduğunu düşünelim. Kağıdın rengi, kağıdın e, geldiği yer, tarih e, ya da kağıdın diğer nitelikleri sonradan geliyorsa eğer, gelmesinden önce fact tablosunda işleniyorsa bu işlemdeki referans kısmını, dimension yapısını inferred dimension diyoruz. Böyle durumlarda dimension yapımızı buna göre düzenlememiz gerekiyor. Bunu öngörmek gerekiyor. Fact çeşitleri. Fact'leri kolon yapısı açısından üçe ayırabiliriz. Additive fact, semi-additive fact ve non-additive fact olarak üçe ayırabiliriz. Bunlar measure alanlarının tümünün, kolonların, fact tablodaki tüm measure alanlarının hesaplanabilir olduğu durumlar. Bazılarının hesaplanabilir, bazılarının hesaplanamaz olduğu durumlar ve factless, yani sadece dimensionların key'lerinin olduğu yapılar olarak adlandırabiliriz, ayırabiliriz. Fact tablolarının özellik ve tiplerine geldiğimiz zaman üç tane fact e, tipi karşımıza çıkıyor. Periodic Snapshot Fact Table, Accumulating Snapshot Fact Table ve Transaction Fact Table olarak üçe ayırabiliriz. Periodic Snapshot'ta belirli bir periyotta verinin değişen değerlerini tutmak için tasarlanan ana tablodur. Periodic Snapshot Fact Table'larda bir satır, bir gün, bir hafta veya bir ay gibi standart bir dönemde meydana gelen birçok ölçüm olayını özetler. Accumulating Snapshot Fact Table'da tarih bazında birçok kilometre taşı içeriyor. Yani sipariş tarihi, kredi onay tarihi, ödeme tarihi, sevkiyat, teslimat tarihi gibi kilometre taşları. Her birinin bir kilometre taşı olduğu bir yapı ve kümülatif bir yapı görüntüleniyor bu fact tablolarda. Transaction fact tablolarda ise normal şartlarda update'in veya delete'in olmadığı, sürekli insert'ün olduğu, her transaction için yeni bir kaydın açıldığı ve sürekli büyüyen yapılardan bahsediyoruz.
Schema çeşitlerinden de bahsedecektik. Bunu boyutsal modellemede bahsetmiştik aslında. Bir de görsellerle destekleyerek anlatalım. Star Schema isminden de anlaşılacağı gibi bir yıldız yapısını gösteriyor aslında. Kolay, anlaşılır. Orta kısımda hesaplanabilir alanların olduğu ve bu hesaplanan alanlara dair dimensionların olduğu bir yapıyı görmekteyiz. Basit S Q L cümlecikleri ile sorgulama yapmak mümkün. Select, from kısmına da sales fact kısmını yazarak sorgulamalarda bulunabiliriz. Snowflake schema'da ise çokça normalizasyon ihtiyacımız varsa bunları kullanabiliriz. Zaten şekilden de anlaşılacağı üzere temeli star schema oluyor. Bunların sorgulamasında ise join mantığını kullanarak sorgulamasını yapabiliriz. Özet gerekirse başlangıçta veri ambarı tasarımına bir genel bakış yaptık. Daha sonra veri ambarı modellemede yaklaşımlara Inmon, Kimball <clears throat> ve Data Vault yaklaşımını bir göz gezdirdik. Bunlarla ilişkili olan ve zaman zaman kullanılan boyutsal modelleme ve bu boyutsal modellemenin temelini oluşturan Dimension Fact tablolarının ve schema çeşitlerinin neler olduğundan bahsettik. Benim sunumum bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.